Merhabalar, bugün mahalle sakinlerimizden Bedia Albayrak ile birlikte koronavirüsü hakkında bize kattıkları iyi ve kötü yönleri hakkında sohbet edeceğiz. Bedia Hanım hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk.
Biraz heyecanlıyım, ilk kez böyle bir şey yapıyoruz.
Merhaba Cansın. Hı hı.
Sizin de tecrübelerinizden ve fikirlerinizden faydalanmak, yararlanmak istiyorum. Mahalle sakinlerimize ufacık da olsa bir katkımız olsun istedik biliyorsunuz sohbetimiz arasında.
Evet.
Bize ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz, nasıl yardımcı olabilirsiniz acaba?
Tabii. Öncelikle ben herkese merhaba diyorum. Gerçekten zor dönemler yaşadığımız şu günlerde birbirimize destek olmak çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda ben kendime neler yapabilirim diye sorduğumda en azından danışanlarımla birlikte yürüttüğüm, bununla birlikte kendi hayatımda entegre ettiğim birçok şeyi sizlerle de paylaşıp katkı sağlamak istedim ve böyle bir çalışmaya başladık. Şimdi öncelikle biz koronavirüsünün, yani bu pandemi döneminin biraz bize neler anlattığına bakmamızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hepimiz diyoruz ki ya bu nereden çıktı? Nedir bu başımıza gelen şeyler diye hepimiz bir varyansın içerisindeyiz. Ben şöyle inanıyorum ve şöyle düşünüyorum. Hayatımızda karşılaştığımız bütün olaylar, evrende karşımıza çıkan bütün olayların bir sebebi vardır ve bu sebebin de bir öğretisi vardır. Galiba biraz bu öğretinin ne olduğuna biraz bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şöyle artık bu öğretide galiba bize biraz korona evde kalın, sakinleşin ve biraz içinize dönün diyor bütün insanlığa. Şöyle düşünün, eskiden sokakta yürürken yapmış olduğumuz, atmış olduğumuz bir şey belki şu an önemsemiyorduk. Sokağa atmış olduğumuz bir şeyi. Ya da işte bir elimizi yıkamanın, hijyen kurallarına uymanın çok bunları önemsemiyorduk eskiden. Birçok insan önemsiyordu ama birçoğumuz önemsemiyorduk. Ama şimdi şunu fark ettik ki bizim kendimizi korumamız aslında bütünü korumak olduğunu. Bütünü korumak ne demek? Bütüne hayır ne demek diye biraz ondan bahsetmek isterim. Koronavirüs bize bunu öğretiyor gerçekten, çok ciddi anlamda öğretiyor. Hepimiz böyle görünmez ipliklerle birbirimize bağlıyız. Yani birimizin göstermiş olduğu bir davranış bir başkasını mutlaka etkiliyor. Bunu çok iyi bu dönemde insanoğlu deneyimliyor ve öğreniyor. Buradan baktığımızda galiba biraz koronavirüsün bize getirmiş olduğu öğretilere biraz bakıp içimize dönüp evde kalıp ve kendimizi biraz olsun daha iyi tanımakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Bununla birlikte ben Ankara'da 2010'dan beri Ankara'dayım. 2013 yılından beri de Hilal Mahallesi sakiniyim. Çok seviyorum bu mahalleyi. Profesyonel olarak yaşam koçluğu yapıyorum. Bununla birlikte eğitmenim. Ayrıca enerji ve bilinçaltı çalışmaları da yapıyorum. Bu bağlamda anlatılacak aslında bu dönemde insanımıza çok şey var diyebilirim.
Bir sorum olacak size.
Tabii.
Bu yaşadığımız zor dönemlerde <clears throat> bu durumu değerlendirdik.
Hı hı.
Bize böyle ufak ufak ne tavsiye edebilirsiniz? Yani biz akıl sağlığımızı, yani çok açık şekilde akıl sağlığımızı, psikolojimizi nasıl koruyabiliriz sizce?
Tabii. Zor dönemler geçiriyoruz kesinlikle. Pandemiyle birlikte tüm dünya genelinde pandemiyle gelen bir belirsizlik oluştu. Ciddi anlamda bu belirsizlikle beraber gelen bize güvensizlik hissi, güvensizlik duygusu oluştu. Bu güvensizlik duygusunu yaşadığımız zaman biz insanlar inanılmaz stres düzeyimiz artar, endişemiz artar, kaygı düzeyimiz artar. Çünkü insan kendini güvende hissetmediği zaman bütün bu duygular bedenine üşüşür. Şimdi bizim öncelikle bu duygulardan biraz olsun kurtulmamız gerekiyor. Bu nasıl kurtulabiliriz? En önemli nokta burası galiba. Çünkü kaygı düzeyimiz, stres düzeyimiz arttığı zaman ve bunun süresi arttığı zaman ve seviyesi de yükseldiği zaman çok ciddi anlamda psikolojik rahatsızlıklara kadar gidiyor. Yani eğer gerçekten şu anda ben mahalle sakinlerinden, çünkü uzun zamandır ortalama 15-20 gündür biz evlerimizdeyiz. Böyle bir durum yaşayan varsa lütfen mutlaka ve mutlaka bir uzmanla görüşmesini tavsiye ediyorum. Şimdi peki bu durumları şu anda nasıl çözebiliriz? Aslında çözüm şu anda, andadır. Hiçbir zaman gelecekte veya geçmişte değildir. Şu anda. Şu anda ne yapabiliriz? Baktığımız zaman öncelikle bir olayı objektif olarak değerlendirip, yani teknik olarak değerlendirip, duygusal bakmadan, duygularımızı katmadan böyle geriye çekilip gözlemleyerek bir olayı değerlendirip bunu kabule geçmemiz gerekiyor öncelikle. Böyle bir olay var, bir koronavirüsü var ve bu virüs yayılıyor ve yayılmaya devam edecek. Ama bir gün gelecek, mutlaka ve mutlaka bitecek.
Bunun biteceğini bilerek hareket etmemizde fayda var. Bu kabule geçip bu kabulden sonra biz nasıl bir etki alanı oluşturabiliriz? Yani davranışlarımızı nasıl değiştirebiliriz? Yeniden revize davranışlarımızı revize nasıl edebiliriz kendimize sormamız lazım. Bununla nasıl baş ederiz kendimize sormamız lazım. Bu soruyu sorduktan sonra kendi etki alanımızda neler yapabiliriz? Bir, öncelikle zaten hepimiz biliyoruz, uzmanlar her yerde söylüyor. Beden sağlığımıza çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun neler olduğunu hepimiz biliyoruz. Hijyenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Evimizde işte havalandırmamız gerekiyor. Beden sağlığımızı korumak için hareketli olmamız gerekiyor. Kendimize bir hareket alanı yaratmamız gerekiyor. Bununla birlikte sadece beden sağlığı bize yetiyor mu bu durumda? Tabii ki yetmiyor. Çünkü insan bir bütün. İnsan ruhsal, bedensel, zihinsel ve duygusal olarak bir bütün. Bu bütünün hepsinin dengede olması gerekiyor. Peki bu dengeyi nasıl koruyoruz? Bedenimizi koruduk, okey. Beden dinamiklerimiz yerinde, her şeyi yapıyoruz. Titizliğimize özen gösteriyoruz, temizliğimize özen gösteriyoruz. Hareketlerimizi yapıyoruz. Psikolojimizi nasıl koruyacağız? Psikolojimizi korumak için de bir kere şu olumsuz beynimizde üşüşen, hiç durmadan konuşan olumsuz düşüncelerden biraz olsun, biraz geriye çekilip, kabullenip, kabule geçip hayatımızda olan olumlu şeylere odaklanmakta fayda var. Farkındasınız değil mi Cansın Hanım? Yani neler vardı hayatımızda, ne kadar çok özgürlüklerimiz vardı.
Evet.
Şimdi birçok şeyini yapamıyoruz. Evimizdeyiz şu anda.
Şu an ev alışverişi yapmak, çok özür dilerim, lüks oldu.
Ama <laughs> evet.
Yani evimize erzaklarımızı, ihtiyaçlarımızı almak, yani gitsek mi gitmesek mi lüksü. Yani sokakta yürümek, birileriyle yolda selamlaşmak. Yani tokalaşmayı çok özledim mesela ben.
Kesinlikle. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman çok büyük bir özgürlük alanımız varmış, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bu özgürlük alanlarımız için, sahip olduklarımız için galiba biraz şükretmemiz de gerekiyor.
Kesinlikle.
Teşekkür etmemiz gerekiyor bütün bunlar için.
Evet.
Yani bütün bunları yaptığımız zaman birazcık olsun o olumsuz kaygı, korku, endişelerden kendimizi nasıl arındığını, bir adım geriye çekilip şöyle geriden kendimize gözlemlemeye geçtiğimiz zaman değiştiğini mutlaka fark edeceklerdir. Burada en önemli, önemsediğim şeylerden bir tanesi ise doğru nefes almak. Çoğumuz doğru nefes alamıyoruz maalesef.
Çünkü doğru nefes alalım ki ciğer kapasitemiz genişlesin ve bizim bağışıklık sistemimiz daha güçlensin. Şimdi doğru nefes alırken dikkat etmemiz gereken şey diyafram nefesi almak. Ben her gün mahalle sakinlerine şunu öneriyorum. Sabahleyin kalktıkları zaman 10 defa derin diyaframdan, yani şu ellerini karnlarına götürüp karnını şişirecek şekilde diyaframdan nefes almalarını, içinde 10 saniye tutup sonra geri vermelerini. Bunu 10 defa yapıp ve bu süre içerisinde de bu nefes egzersizini yaparken kafasından geçen düşüncelerin akmasına müsaade edip, yani bir meditatif halde hale bürünmelerini, bir 5 dakika olsa bile kendilerine zaman ayırmalarını istiyorum. Bunu yaptıkları zaman inan fiziksel olarak beden sağlığına da faydası var ve psikolojik olarak ruh sağlığına da faydası var. Bunları yapmak gerçekten biraz olsun onlara iyi gelecektir. Bununla birlikte en önemli şeylerden bir tanesi galiba ilişkilerimiz. İşte artık çocuklarımızla beraberiz, eşimizle beraberiz. Hep birlikteyiz şu anda. Hiç olmadığımız kadar hep birlikteyiz.
Evet. <laughs>
Bu durumda neler yapabiliriz? Biraz galiba çocuklarımıza ve eşimize, yani eşlerimize, onlara anlaşıldığını hissettirmeye, iletişimimizi biraz, eğer kötüyse iletişimimiz, daha iletişimimizi nasıl iyi hale getirebiliriz'e bakmakta fayda var diyorum. Bir insan kendisine anlaşılmış, değerli hissettiği zaman, anlaşılmış hissettiği zaman değerli hisseder. Değerli hissettiği zaman da otomatikman ilişkilerde iletişim sorunu ortadan kalkar. O yüzden çocuklarınıza lütfen olanı olduğu gibi anlatın ve bu süreci anlatırken de onun her zaman yanında olduğunu mutlaka, çocuklarının yanlarında olduğunu ebeveynler mutlaka hissettirsinler.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben geçenlerde teyzemle konuştuğumda şunu söyledim.
Tabii.
Teyzem onu bildim bileli çalışıyor.
Hı hı.
Bu kadar uzun vadede hiç evde kalmadı. Bir tane de kızı var, 2.
Hı hı.
sınıfa giden İpek. Dedim ki teyze, yani çok tedirgin, çok kaygılı, çok korkuyor.
Hı hı.
Yani bazı krizleri fırsata çevirmek lazım. Yani şu anda evimde olsaydım, ben de çok yoğun tempoda çalışıyorum uzun bir süredir.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu korona anına kadar gerçekten sabah 9, akşam 9 çalışıyordum. Muhtarın mesaisi de yok. Ekstra yaptığım işlerden de kaynaklı. Ve şu anda evde ne yapmak isterdim? Evimde yer değişikliği yapmak isterdim.
Hı hı.
Düzen yapmak isterdim.
Hı hı.
Bir şeyleri kaldırıp kaldırıp yeniden dizmek isterdim.
Hı hı.
İşte çocuğum olsaydı çocuğumla çok fazla böyle aktiviteler, oyunlar oynamak isterdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yapamadığım her şey, evdeyken yapmam gereken ne varsa haddinden fazlasını yapardım ve teyzeme de bunu söyledim. Teyze dedim, bazen krizleri fırsata çevirmek lazım. Yani normal hayatına döndüğün zaman çok uzun süreler boyunca bu kadar evde kalmayacaksın.
Hı hı. Evet.
Yani dönebildiğimiz takdirde, evin içerisine bakabildiğimiz takdirde yapacak çok şey var bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani evet, sadece yemek, sürekli onu konuşuyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Yemek yiyoruz, yemek yiyoruz, yemek yiyoruz.
<chuckles>
Ama bu şöyle, şu dediğinizi çok mantıklı buluyorum ve çok güzel bir şey değindiniz gerçekten. Evimizde böyle bir hareket alanı, ona çok inanıyorum.
Hı hı.
Yani benim kendi düşüncem şahsen bazen krizleri fırsata çevirmek gerekiyor ve çocuğuyla çok fazla zaman geçiremeyen ebeveynler, anneler, babalar çocuklarına yönelmeliler.
Hı hı. Kesinlikle.
Televizyonun karşısında çok fazla zaman geçiremeyenler bunu yapmalılar. Kitap okumaya fırsatım olmuyor diyenler kitap okumalılar.
Hı hı.
Merak ettikleri, yani bu şuna da ben bir Türkçe öğretmeni olarak söylüyorum.
Hı hı.
Bazen biz arkadaşlarımla görüntülü konuşurken herkes okuduğu kitaptan böyle küçük küçük alıntılar anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bir fikir alışverişi. Yani çünkü sürekli evde dururken her gün, her dakika işte koronadan bahsederek bir girdabın içine giriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O girdabın içine döndükçe dönüyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Bu yüzden biz mesela yakın arkadaşlarımla akşam görüntülü konuşma saatlerimizde herkes işte bir gündem yaratıyor.
Hı
O gündem hakkında konuşuyoruz.
hı hı.
Bu siyaset olabilir.
Hı hı.
Bu korona hariç her şey olabilir.
Her şey.
Okuduğumuz bir kişisel gelişim kitabı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Okuduğumuz bir roman olabilir.
Hı hı.
Yani sohbet alanlarını, aktiviteleri arttırmak insanların elinde aslında.
Hı.
Bu benim şahsi fikrim. Yani bir uzman olarak, bir danışan olarak söylüyorum bunu.
Kesinlikle. Hı hı.
Ben en azından bunları yapıyorum. Yani şu açıdan sürekli geldiniz, direkt size şunu söyledim.
Hı hı.
İhtiyaç sahipleri işte yardım lazım.
Evet.
İhtiyaç sahipleri daha iyi durumdalar.
Hı hı.
Yeni ihtiyaç sahipleri oluştu.
Hı.
Ben mesela sürekli bunu düşünüyorum. Bu benim, yani koronadan daha çok benim şu anda psikolojime bu zarar veriyor.
<unintelligible>
Yani bunun için neler yapabilirim'e dönmeye başladım.
Hı hı.
Siz de gördünüz biraz önce.
<chuckles> Evet, evet.
Yani ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım demektense biraz daha ne yapabilirim'e odaklanıldığı zaman ya da tespit edildiği zaman çok daha rahat oluyor sanki.
Hı hı. Kesinlikle.
<laughs>
Çok güzel özetledin. Gerçekten yapılması gerekenler aslında tam olarak da bunlar. Yani biraz o kadar çok fazla bilgi kirliliği var ki sürekli olarak koronadan bahsetmek, sürekli olarak gündeme koronayı getirmek, inanın insanın psikolojisini ciddi anlamda etkiliyor.
Evet.
Yani etkilenmeyen insan bence yoktur.
Evet.
Mutlaka etkileniyor. Bu bilgilerden birazcık uzaklaşmak, işte tek bir kanaldan güvenildiğiniz tek bir kanaldan bilgi akışına devam ettirmek.
Evet.
Bununla birlikte senin de dediğin gibi odağımızı başka yöne çevirmek. Çünkü yapacak çok şeyimiz var.
Evet.
Çok şeyimiz var. Bakış açınızı değiştirirseniz olaylara realiteniz de değişmeye başlar.
O yüzden bakış açısını değiştirmek çok ama çok kıymetli burada. Çok güzel özetledin, çok güzel şeyler söyledin.
Siz de öyle.
Elimizde çok güzel fırsatlar var.
<laughs>
Bu fırsatları tam olarak değerlendirme zamanı, içimize dönüp kendimizi tanıma zamanı, ben kimim deme zamanı, ben neyi seviyorum, nelerden mutlu oluyorum, neler beni hayatımda hedefime daha iyi ulaştırır. Bu durumda ben daha iyi nasıl çıkabilirim sorularını kendimize sormakta fayda var olduğunu düşünüyorum. Bunun haricinde bir de söylemek istediğim şey insanların galiba biraz da mutluluklarının kendilerinin yarattığını söylemek isterim. Ya bu bir seçim. Hayıflanıp, kurban rolü oynayıp bu durumu hayatınızı, yani bu durumu zindana çevirmek çok basit.
Evet.
Bu bir seçim. Bunu da seçebilirsiniz. Ama bununla birlikte bu durumu nasıl dönüştürebilip sorusunu sorup kendinizi daha büyük nasıl yapabilirsiniz sorusunu sorup kendinize daha güzelleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Ben herkese ama herkese harika güzel günler diliyorum, arzu ediyorum. Umarım herkes bu süreçte alması gereken şeylerin hepsini alır. Öğrenmesi gereken her şeyi öğrenir, yapması gereken her şeyi yapar. Ve daha güçlü, daha iyi çıkar insanoğlu. Dünya gerçekten şu anda tam olarak bizlerle birlikte kirinden pasından temizlendiği bir dönem yaşıyor. Biz de lütfen o kirlerimizden, paslarımızdan, düşüncelerimizden, o kirli düşüncelerimizden kendimizi temizlemenin, içimize dönüp sakinleşmenin tam zamanı diyorum.
Kesinlikle. O zaman yenilenip tekrar dışarı çıkıyoruz. <laughs> Koronadan sonra herkes kendini yeniliyor.
Kesinlikle. Evet.
Bambaşka mutlulukları içimize, bambaşka huzurları, enerjileri içimize alarak koronadan sonra bütün herkes dışarıya <laughs> ama herkes, yani ben kendime onu söylüyorum.
Evet.
Korona bittikten sonra bu her şey bitip tükendikten sonra, düzeldikten sonra diyorum ki bir gece sabaha kadar sokakta duracağım. <laughs> Yani beni mahallede dolaşırken görürseniz sakın gece şaşırmayın. Çünkü böyle bir ahtım var. Yani şu anda herkese gerçekten faydalı olabilmek adına herkes bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Umarım Bedia Hanım'la <laughs> ben çok bir şey yapamadım ama bir şeyler katabilmişizdir. Bedia Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Yani enerjinizi yakın, şu an yanında olduğum için söylüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok yakından hissettim.
Çok teşekkür ederim.
Çok pozitif böyle bir enerji akımı hissediyorum sizden bana doğru.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Yani bu gönüllülüğü göstererek bu fikirlerden ve bilgi akışından bizi mahrum etmediğiniz için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatını verdiğiniz.
Çok sağ olun. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>
Bence de kendinize çok iyi bakın. Ben son kez şunu da söylemek istiyorum. Konfüçyüs'ün çok güzel bir sözü var. İnsan para kaybettiği zaman hiçbir şey kaybetmez. Sağlığını kaybettiği zaman hayatının yarısını kaybeder. Umudunu kaybettiği zaman her şeyi kaybeder. Lütfen ama lütfen umudumuzu kaybetmeyelim.